Polikistik over sendromu aslında ultrasonda belli şekilde gördüğümüz yumurtalıklara eşlik eden bazı hormonal bozuklukların toplamının adıdır polikistik over sendromu. Bu durumda yumurtalıklarda ultrasonda kistlere benzer görünümlerle karşılaşıyoruz. Aslında bunlar kist değildir. Normalden birazcık iri, immatür dediğimiz olgunlaşmamış yumurta foliküllerinin çok sayıda yumurtalık yüzeyinde görülmesiyle ad verilmiş bir sendromdur. Ve burada yumurtalıkların beraberinde kistler dışında eşlik eden hormonal düzensizlikler nedeniyle hastalarda bazı şikayetlere yol açmakta. Bu duruma sendrom diyebilmemiz için tam anlamıyla metabolik tablo dediğimiz, yani beraberinde kilo artışı ve hormonal bozuklukların, yani kıllanma, sivilcelenme gibi durumlarında mutlaka şikayetlere eşlik etmesi gerekiyor. Tabii ki bu sendromun olmazsa olmazlarından biri de hastalarda sık rastladığımız ve bize en çok başvurdukları şikayet olan adet gecikmeleri ya da adet düzensizlikleridir. Polikistik over sendromunun nedeni tam olarak bilinmemekle beraber tabii ki birçok hastalıkta olduğu gibi genetik yatkınlık, ailesel faktörler önemli. Ailesinde polikistik over sendromu hastalığı olan kadınlarda görülme sıklığı artmakta. Tabii ki artık günümüzde maruz kaldığımız tarımsal ilaçlardan tutun da çevresel birçok etkene bağlı da maalesef sıklığı eskisine göre artmış bir hastalıktır. Bazen de kilo artışı, yanlış beslenme gibi metabolik problemlerin önce ortaya çıkması, yani insülin direnci, hastanın aşırı karbonhidratlı beslenmesine bağlı kilo artışı da zaten buna zemini yatkın olan kadınlarda, yani ultrasonda yumurtalıkları polikistik görünümde olan kadınlarda sendromun ortaya çıkmasına da maalesef sebep olabilmekte. Bize çok gelen sorulardan biri de polikistik over adetle atılır mı? Hayır, böyle bir şey söz konusu değil. Adetle atılır terimini kullandığımız kistler bizim fonksiyonel kist ya da yumurta kistini adını verdiğimiz, bazen adet dönemlerinde yumurtlamamaya bağlı oluşan kistlerdir. Bunlar düzenli görülen adetler sonucunda ortadan kaybolur ve artık ultrasonla görünmez hale gelir. Yani kısacası adetle atılır. Fakat polikistik over durumu aslında doğuşsal bir yumurtalık şeklidir ve sendrom da eşlik ediyorsa, beraberinde adet düzensizliği ve hormonal bozukluklar da varsa maalesef görülen adetle zaman içinde atılan ya da geçebilen bir durum değildir. Polikistik over sendromu olan kadınların en sık şikayetidir adet gecikmeleri. Çünkü bu durumda bir yumurtlama bozukluğu söz konusudur. Bu yumurtalıklar biraz benim hastalarıma anlattığım şekilde söylemem gerekirse tembelliğe yatkın ve biraz tembel yumurtalıklardır.
Yani her ay olması gereken şekilde düzenli yumurtlamadıkları için maalesef adet gecikmelerine neden olurlar. Hatta bazen aylarca adet görmeyen kadınlar bize maalesef bu durumla başvuruyorlar. Bu durumda bazı hormonal ilaçlarla adet görmelerini sağlıyoruz tabii ki. Polikistik over hastalığının her zaman tedavisi gerekmez ama sendrom varsa, yani nedir bu durum? Hastanın adet düzensizliği varsa, düzenli yumurtlayamıyorsa, beraberinde eşlik eden kıllanma artışı, kilo artışı, sivilcelenme gibi hormonal bozukluk bulguları da varsa evet bir tedavi gerekir. Bu durumda tahmin edebileceğiniz gibi tabii ki hormonal yöntemlere başvuruyoruz. Öncelikle hastanın kanda yükselen bazı hormonları oluyor bu durumda. Bunlar erkeklik hormonu adını verdiğimiz testosteron türevleri. Bunları düşürücü bazı ilaç tedavileri uyguluyoruz ve bunların bir kısmı da doğum kontrol haplarına benzer ilaçlar. Beraberinde tabii ki hastaya eğer bir insülin direnci, insülin rezistansı söz konusu ise mutlaka insülin direncini kırıcı, bir nevi şeker ilacı olarak bilinen bazı ilaç tedavilerine de başlamak zorunda kalabiliyoruz. Eğer hastamızda bir sendromdan ziyade sadece adet düzensizliği söz konusu ise o zaman çok fazla hormonal ilaçlara girmeyip sadece progesteron, aslında bu da bir hormon ama ayda çekilme kanaması yaratacak kadar 7 ila 10 günlük kısa süreli progesteron tedavileri ile de tedavi edilebilir. Eğer polikistik over sendromundan muzdarip ve tanısını almış bir kadın beraberinde bize tedaviye geldiği sırada eğer çocuk sahibi olmak istiyorsa tabii ki tedavi tamamen değişiyor. Bu şartlar altında biz doğum kontrol hapı ya da o hormonal ilaçları kullanmıyoruz. Ne yapıyoruz? Yumurtlamayı artırıcı hap ya da iğne tedavileri vererek hastamızın gebe kalmasını sağlamaya çalışıyoruz. Ama bütüncül bir yaklaşımla tedavi etmemiz gerekirse, ki bu gereklidir polikistik over sendromunda, hastanın mutlaka ideal kiloda tutulması, yani fazla kilosu varsa bunun verilmesi, beraberinde insülin direncinin kırılması, alttaki diğer endokrin problemlerin ortadan kaldırılması, hastalığın uzun süre tekrar etmemesi ve hastanın düzenli adet görmesi için çok önemli. O yüzden benim bütün hastalarıma her zaman önerdiğim şudur: polikistik over sendromundan tedavi olmuşsanız ya da polikistik over görünümlü yumurtalıklarınız varsa mutlaka sağlıklı yaşamanız, ideal kilonuzu korumanız son derece önemli. Karbonhidrattan fakir beslenmek, paketlenmiş ürünlerden uzak durmak, vücut kitle endeksinizi ideal düzeyde tutmak aslına bakarsanız yumurtalıklarınızı korumak adına çok önemli. Eğer uzun vadede kıllanma, sivilcelenme sorunu yaşamak istemiyorsanız, ileride üreme fonksiyonlarınızın iyi olmasını istiyorsanız mutlaka kilonuzu korumanız ve insülin direncinizi kırmanız son derece önemli.